Çok sevgili dostlarım, şu an itibariyle 1 Ocak 2017 yılına hoş geldin diyoruz. Sizlere yılın bu ilk saniyelerinde çalışma odamdan yeni yılın ilk mesajını vermek istedim. Sevgili dostlarım, Cenab-ı Allah'tan dileğimiz 2017 yılının Türkiye'nin toparlanma, silkinip ayağa kalkma yılı olmasıdır. Ana itibariyle 2016 yılını geride bıraktık. Milletçe yeni bir yıla girdik. Taze ve yepyeni umutlara kapı araladık. Geleceğimizin nesilleri 2017 yılına girmenin sevincini gördüğünüz gibi yaşamaktadır. 2016 yılı ne yazık ki ülkemiz adına kayıp bir yıl olarak geçmiştir. Kanlı ve hain terör saldırıları çok sayıda vatan evladının kara toprağa girercesine kara toprağın bağrına girmiş, şehit olmuşlardır. Kanlı ve hain terör hem Güneydoğu Anadolu'muzda hem ülkemizin her yerinde, İstanbul'da, Ankara'da, Kayseri'de, Bursa'da, Gaziantep'te, Kilis'te çirkin yüzünü göstermiştir. 2016 yılında maalesef patlamalarla anılan bir yıl olmuştur. 2016 yılı 1 Mayıs'ında Gaziantep'te Emniyet Müdürlüğü'nün önünde ciddi bir patlama olmuş. Emniyet Müdürlüğü personellerimizi, güvenlik güçlerimizi hedef almıştır. 20 Ağustos tarihinde ise Gaziantep'te bu hain saldırılar bir düğünü hedef alıp düğünde Gaziantep tabiriyle ayal uşak oyun oynarken, eğlenirken hain bir patlama olmuş. 50'ye yakın vatan evladı toprağa düşmüştür. Şiddet ve cinayet, özellikle kadına cinayet ve kadına şiddete gün geçmedi ki şahit olmayalım. Türkiye'nin her yerinden Hemen hemen her gün şiddet ve cinayet haberleri geldi. Türkiye ve Türk düşmanları her vasıtayı birleştirerek öfke, hınç ve nefretle saldırmışlardır. Bunun zirvesi ise 15 Temmuz 2016 tarihinde bir darbe kalkışmasıyla olmuştur. Birçok işbirlikçi FETÖ'sünden PKK'sına, DAEŞ'ından DHKPC'sine, MLKB'sine adını sayamadığımız onlarca içeride uzantısı olan örgütler ve dışarıda uzantısı olan örgütler birleşerek ülkemize çeşitli başkentlerde oluşturdukları hain planları uygulamaya kalkmışlardır. Ekonomik daralma kendini göstermiştir. Ekonomimizdeki büyüme durmuş, durağanlaşma sürecine girmiş durumdaydık. İşsizlik arttı, cari açık büyümeye devam etti. Özellikle son çeyrekteki dolardaki hızlı yükselme toplumda ve iş dünyasında ciddi kaygılara neden oldu. Tüm bunları birleştirdiğimizde 2016 yılının Türk milleti için kayıp bir yıl olarak değerlendirmemize sebep olmuştur. Şüphesiz inanıyoruz ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde buyurduğu gibi ben güzel ahlakı tamamlamak üzere geldim. Bu da gösteriyor ki bu hadis bize şunu anlatıyor. Cahiliye döneminde bile güzel olan bir şeyler vardı. Elbette 2016'nın da kendi içinde güzellikleri vardı. Bu yıl içerisinde evlenen, yuva kuran, çocuk sahibi olan, işini büyüten insanlarımız da olmuştur. Mutluluk ve huzur sahibi olan insanlarımız da olmuştur. Siyasi değerlendirmemizde ise tıpkı hadisteki hayır gibi milletimiz adına da bir hayır olmuştur. Milli birlik ve beraberlik duygusuyla Türkiye yeniden doğrulmuş, tüm engelleri aşacağını dosta güven vererek, düşmana korku salarak göstermiştir. Moda deyimle yeni kapı ruhu canlanmış, milletimiz milli birlik ve beraberliğini dünyaya lanse etmiştir. 2016 yılı anlattığım ve daha birçok konuda anlatabileceğimiz hadiseler yılı olmuştur. Şu anda ilk dakikalarını gerçekleştirdiğimiz, yaşamaya başladığımız 2017 yılında Cenab-ı Allah'tan niyazımız şudur.
Şu anda dışarıda birçok yerde havai fişekler atılmakta. 2017 yılı geldiği için insanlarımız yeni bir umut, yeni bir aşk, yeni bir şevkle yeniden, yeniden, yeniden umutlanmaktadır. Bu umutlarının, bu sevinçlerinin devam etmesini diliyorum. Bu an itibariyle Fırat Kalkanı Operasyonu'nda görev alan, dışarıda şu anda -6 derece soğuk altında, gözleri düşman hedefinde, parmakları tetikte olan, kulakları nöbetinde ve komutanlarının emrinde olan Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza Fırat Kalkanı Operasyonu'nda başarılar diliyorum. Yeni bir şehit haberiyle değil, yeni bir zafer haberiyle kulağımızı açmış beklemekteyiz. Bu hareketin başarıyla, zaferle neticelerine inanıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri barış demektir. Türk Silahlı Kuvvetleri huzur demektir. Türk Silahlı Kuvvetleri istikrar demektir. Bölgemize barış için, huzur için, istikrar için ve ülkemizin bekası için bu soğuk havada 2016 yılını bitirip 2017 yılında evinde sıcak ortamında geçirmesi gerekirken orada yurt dışında bölgeye ve ülkemize huzur ve barış getirmek için görev yapan her Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözlerinden öper, başarılar diler. Cenab-ı Allah'ın onların yar ve yardımcıları olmasını niyaz ederim. Aynı şekilde ülkemizin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'sunda şu an için görev yapan, kar altında, buz altında, çok zor şartlarda görev yapan, ülkenin birlik ve beraberliğini, vatanın bölünmez bütünlüğünü temin ve inşa etmek için uğraşan, Hakkari'den Şemdinli'ye, Tunceli'den Van'a, Van'dan Diyarbakır'a kadar her bölgede, her metrekarede görev yapan birbirinden kıymetli Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına Yeni yılda başarılar diliyorum. Yeni yılda onları da zaferle müjdelenmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. İnşallah hepsi en ufak bir yara almadan, en ufak bir çizik dahi almadan bu görevlerini temin ederler. Türkiye'ye karşı bölücü harekete yeltenmiş olan bölücü örgütlere de Cenab-ı Allah'tan akıl ve izan dilerim. Eğer ıslah edilebilirlerse ıslah edilmelerini dilerim. Islah edilemezlerse de kahhar sıfatıyla kahrolmalarını dilerim. Büyük şehirlerde İstanbul başta olmak üzere İzmir'de, Ankara'da, Bursa'da, Samsun'da, Gaziantep'te, Adana'da, Mersin'de görev yapmakta olan tüm emniyet mensuplarımıza, milletimizin huzurlu bir yılbaşı geçirmesi için görev yapan tüm emniyet mensuplarımıza görevlerinde başarılar diliyorum. Yeni yılda onların da herhangi bir kötü haber almamalarını diliyorum. 2016 yılında şehit düşen, başta Fırat Kalkanı operasyonu olmak üzere Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan, 15 Temmuz darbe girişiminden, patlamalardan şehit olan tüm şehitlerimize Allah'ın en yüce katı olan, peygamberlikten sonraki en kutsal katı olan şehitlik mertebesinde şereflenmelerini diliyorum. Nur içinde yatmalarını diliyorum. Kederli ailelerine sabır niyaz ediyorum. Tüm şehit ailelerimize sabır niyaz ediyorum. Ayrıca gazi olan, yaralanan, gerek hastanede yatan, gerek hastaneden taburcu olmuş tüm askeri, polis ve sivil vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diliyor. Bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Üreten ülke Türkiye'nin mimarları ve sanayici ve iş adamlarımıza da yeni yılda huzurlu bir çalışma ortamı, işlerini geliştirmelerini, dünyanın her ülkesine ihracat ve ithalat yapabilmelerini, iş hayatlarında başarılı olup daha çok insanımızı istihdam edebilmelerini, daha çok vatandaşımıza iş verebilmelerini, aş verebilmelerini ve bunların yapılabilmesi için de Cenab-ı Allah'ın yar ve yardımcıları olmalarını diliyorum. Devletimizin yetkilerini de üreten Türkiye'nin yüz akı sanayicilerimizin ve iş adamlarının yanında olmasını ve yükselen doların ateşinin bir an önce düşmesini diliyorum.
Devletin sevgi ve şefkat eli kamu çalışanlarımıza gelecek olursak, başta sağlık çalışanları olmak üzere tüm emekçilerimize, eğitim camiamıza, tarım çalışanlarımıza, hepsine ayrı ayrı başarılar diliyorum. Kendilerinin devletin şefkat eli olduklarını unutmamalarını diliyorum. Kamu çalışanlarımızın ne idüğü belirsizlerden emir aldığı değil, amir memur ilişkisi içerisinde, devletimizin anayasal kurumları içerisinde, yasalar çerçevesinde hizmet etmelerini bekliyorum. Devletin sevgi ve şefkat elinin kendilerinin olduğunu asla unutmamalarını diliyorum. Sosyal haklarında da hükümet görevlilerini hassasiyetle davranacağını, kamu çalışanlarımızın hakkı olan sosyal haklarına da kavuşmalarını bir an önce bekliyoruz. Sevgili dostlarım, önceliğini Türk milletinden alan, başka başkentlerde değil, Ankara'da arayan bir Türkiye'nin 2017 yılında birikmiş bütün sorunlarını çözebileceğine inanıyorum. Bu nedenle sorunlarımızın ve ülkemizin başkenti Ankara'dır. Başka başkentlerde planlanan tuzaklardan tek tek kurtulmamız, bu tuzakları tek tek eritmemiz, kurulan oyunları bir bir bozmamız kaçınılmazdır. Bu aziz milletimizin genlerinde vardır. Milletimiz bu işten mutlaka ve mutlaka kurtulacaktır. 2017 yılı her bireyimize barış, hoşgörü, huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat, sabır getirmesini diliyorum. Bugünün başka anlamları da hem Türk milliyetçileri için hem İslam dünyası için vardır. Onları da hatırlatmakta kendime bir görev biliyorum. 31 Aralık 1988 günü Türk milliyetçiliğinin güçlü kalemi, Türk milliyetçiliğinin ve Türk İslam ülküsünün aziz yazarı, ruhu şad olsun Seyyid Ahmet Arvasi'nin Hakk'ın rahmetine kavuştuğu gündür. Cenab-ı Allah kendisini iki dünyada muzaffer kılsın. Cenab-ı Allah kendisini Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bugün Türk milliyetçiliğinin, Türk milliyetçiliği fikrinin gelişmesinde en büyük emeği olan insanlardan biridir. Rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ayrıca 630 yılında bugün Mekke yeniden fethedilmiştir. Mekke'nin Müslümanlar tarafından yeniden fethinin yıl dönümünü de kutlarım. 1 Ocak 1948 yılında hareketimizin lideri Türkmen Bey'i Doktor Devlet Bahçeli dünyaya gelmiştir. Kendisi uzun yıllardır Türk milliyetçiliği davasının her aşamasında bizlere rehber olmuş, bizlere önder olmuş, bizlere lider olmuş, düşmüşüz peşine, her zorluktan çıkmışız, her engeli aşmışız, her oyunu bozmuşuzdur. Cenab-ı Allah onun da yaş gününü kutlu eylesin. Kendisine nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar nasip eylesin. İyi ki varsın Türkmen Bey'i diyoruz. 1 Ocak 2017 tarihi itibariyle sevgili dostlarım, hepinize hayırlı geceler diliyorum. 2017 yılının evlerinize sevgi, hoşgörü, bereket getirmesini diliyorum. 2017 yılını Cenab-ı Allah'ın ülkemizin üzerindeki kara bulutları dağıtmasını, milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirmesini, Türkiye'nin büyüyerek lider ülkesi Türkiye olması için önümüzün açmasını diliyorum. Bunları yapabilecek güç ve irade Türk milletinde vardır, sizlerde vardır, bizlerde vardır. Allah'a emanet olunuz. Ne mutlu Türk'üm diyene.